Küresel insani konuların derinliklerine inen Citizen Talks Podcast'e hoş geldiniz. TRT World Citizen'ın sunduğu bu seride toplumu dönüştüren insani konulara ve bu alanlarda öncü olan isimlerin hikayelerine şahit olacaksınız. İlham verenlerin öyküsüne tanık olarak siz de değişime ortak olun. Citizen Talks Podcast şimdi Türkçe bölümleriyle de sizlerle. Citizen Talks Podcast'in yeni bölümüyle herkese merhaba. Ben Elif As. Bugün Doğukan Gezer'le birlikteyiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Sen nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Sizi biraz sizden dinleyelim mi? Öyle başlayalım mı?
Dinleyelim. GZT yayın yönetmeniyim. Sondan başlayayım biraz. Geriye doğru gideyim.
Evet.
Dijital medya yayıncılığı yapıyorum. 10 yılı aştı dijital medyadaki yayıncılık tecrübem. Onun öncesinde geleneksel medyayla biraz başlamıştım. Mersin'de üniversite gazetecilik bölümünü okurken yerelle, ajanslarla, ulusal basında böyle bir öğrencinin klasik deneyimi olur ya, kısa kısa böyle bir deneyimlerim olmuştu.
Hı hı.
Ama sonrasında mezun olduktan sonra dijital dünyaya bir başladım. Çok da kopamadım aslında sonra.
Evet, şu anda zaten dijital dünyaya başlamanızla birlikte dijital medya haberciliğinde de öncülük ediyorsunuz GZT olarak. Bu bağlamda sizce geleneksel medyayı biraz değiştiriyor musunuz? Nasıl görüyorsunuz bunu?
Ya şimdi öldü demeyeyim, yine klişe olacak biraz. <laughs> Ölüyor da demeyeyim. Ancak dönüşüyor tabii ya. Dijital medya ile birlikte tüketici alışkanlıkları değişti, içerik üretim tarzı değişti, içeriklerin yayınlanış biçimi değişti. Ya televizyonlar dahi artık dijitale yatkın, yakın içerik ürettiğinde daha başarılı olabiliyor. Yani sosyal medyada tutacak içeriği televizyona yansıttığında başarılı olabiliyor. Ya da gazeteler yine sosyal medyada dikkat çekecek şekilde haberi ele aldığında, gazeteye taşıdığında daha başarılı dikkat çekiyor. O yüzden geleneksel zaten dönüştürüyor ama dijital kendi içerisinde dönüşüyor.
Hı hı.
Normalde biz bu tür yayınlarda çok konuşuruz böyle. Reçetesini çıkarmaya çalışırız ya şu doğru bu doğru diye ama geriye dönüp baktığımızda 6 ay sonrasında kendi kendini yalanladığı bir sürece geliyor. Çünkü sürekli dönüştüğü için. Bundan bir yıl önce işte farklı bir platformun farklı bir işleyişinden bahsediyorduk. Talebinden bahsediyorduk. Şimdi tamamen o taleplerin dışında yeni bir dünyadan bahsediyoruz. O dönüşüme ayak uydurmak, işte dijital bir haber merkezi refleksi göstermek temel gazeteciliğin aslında tamamen dışında olan bir konuda. Biz biraz bunu tecrübe etmeye çalışıyoruz. Tabii genç bir ekip olması hem GZT tarafında hem genel anlamda dijital içerik üreticilerin genç olması da biraz bunu destekleyen, kolaylaştıran noktada oluyor.
Kolaylaştıran. Dijital medya araçlarının yaşadığımız toplumsal dünyada çok büyük bir etkisi var gerçekten. Mesela bugün yaşadığımız Filistin-Gazze olaylarında da keza aynı şeyi konuşabiliriz. Sizce kamuoyunu bu araçlar nasıl etkiliyor? GZT olarak bu etkileşimi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya aslında olumlu etkileyen kısmı var. Biraz onu anlatalım ama olumsuz kısmı da var. Asıl önemli olan o. Gazze konusu da biraz bunun içerisinde sayılabilir. Bundan 10 yıl önce, 20 yıl önce Gazze'de yaşananlar şu an o zaman yaşanıyor olsaydı bu kadar ses getirmiyor olacaktı, bilmiyor olacaktık. Bizim doğal böyle ara ara haberdar olduğumuz ama çok böyle bizi etkileyen, toplumları etkileyen, uluslararası anlamda böyle Batı'da çok fazla harekete geçirecek bir noktada olmayacaktı. Çünkü o kadar etkileşim yoktu. Oradan içerik gelmeyecekti, fazla paylaşılmayacaktı.
Hı hı.
Bu açıdan avantaj. Dezavantaj şu ama biz Gazze'de de biraz bunu görüyoruz. Çok fazla paylaşıldıkça bu sefer maruz kaldığımız için telefon ekranında ve de bizim tüketim alışkanlığımız biraz çok azaldığı için, yani 2-3 saniyede biz artık Reels'tan çıkıyoruz zaten, tahammül edemiyoruz. O tahammül sınırı biraz azaldı. Önemli olaya, trajik olaya, çok çarpıcı olması gereken, bizi çok şaşırtacak olaya da aynı şekilde yaklaşıyoruz. Bir içerik gibi yaklaşıyoruz. Keşfette önümüze düşüyor aslında. O yüzden ona da bir iki saniye vermeye başladık. Bu biraz tehlikeli.
Hı hı.
İnsani duygularla yaklaşım konusunda, işte medyanın etkisi, gücü noktasında işte çok etkili bir haber yapıyorsunuz. Ya bu haber 10 yıl önce böyle bir video paylaşılsaydı, görsel paylaşılsaydı muazzam bir etki olurdu diyorsunuz. Ancak bir yarım saat, bir saat sonra farklı bir post paylaşıyorsunuz ve onun önüne geçmiş oluyor.
Hı hı.
Bu yüzden de çok sürdürülebilir bir noktada değil aslında.
Hı hı. Yani birazcık insani duyguları yozlaştırıyor diyebilir miyiz? Şundan dolayı söylüyorum. O dediğiniz gibi o ilk 2 saniyede yakalamak gerekiyor ya izleyen kişiyi.
Hı hı.
Ve trajik bir olayı da aslında bir içerik gibi sunmamız gerektiğini söylüyorsunuz. O anlamda böyle olayın ciddiyeti ve olayın ağırlığını sunmak istediğimiz şeklini verirken birazcık acaba azaltıyor muyuz ya da insana geçmesini sağlamaya çalışırken?
İşte taviz vermek zorunda kalıyoruz aslında.
Evet.
Örneğin bizim şu an Gazze'de bir editörümüz var. Bir iki aydır her gün video çekiyor, oradan üretiyor. Normalde muazzam bir konu. Çünkü asıl olayın içerisinde ve bizim takipçilerimizin sorduğu konulara yanıt veriyor.
Hı hı.
Tamamen interaktif bir dijital dönüşümde. Ancak en az izlenen videolarımızın başında geliyor aslında. Neden? Çünkü çok fazla taviz göstermiyoruz dediğimiz gibi. Bunu da pazarlamamız gerekiyor. Tam oradayız. Eskiden orada olmak yeterdi. İşte savaşın ortasında olmak yeterdi. Afetin ortasında olmak yeterdi bir yayıncı için.
Evet.
Zaten anlatımını yapardı, bilgilendirmesini verirdi. Biraz görüntü paylaşırdı. O herkes için tatmin ediciydi. Şu an o yetmiyor ama.
Hı hı.
Üzerine bir şey koymanız gerekiyor ve koyduğunuz şeyler işte insani anlamda da biraz bazen taviz vermemiz gereken, bazen işte tırnak içinde oyunlaştırmamız gereken, bazen yine tırnak içinde eğlendiriciymiş gibi gösteren, en azından hani izletirken farkında olmadan en azından eğlendiriyormuş gibi yapıp bilgiyi vermek üzerine geçiyor.
Hı hı.
O da bir yandan bizim o bütün üretim bandını dönüştüren, olumsuz anlamda da biraz belki deforme eden bir yapıya geliyor.
Hı hı. Peki etkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Sosyal farkındalık yaratmadaki etkisi mesela. Nasıl değerlendirebiliriz bu gücü ya da nasıl yönlendirebiliriz?
Ya etkisi aslında çok yüksek yine. Yani bir Reels paylaşıyorsunuz, 10 milyon kişi tarafından izleniyor. Normal şartlarda işte bir geleneksel medya kuruluşunda bunu yapsanız, 10 milyon rakamına ulaşsanız yıllarca konuşulursunuz zaten bir program üzerinde. Ancak sosyal medyada bir sonraki Reels'ınızda yeniden başlıyorsunuz. Başarı, etki, ulaşılabilirlik çok yüksek noktada. Muazzam bir şekilde bunu elde ediyorsunuz. Ancak bir sonraki güne sıfırdan başlıyorsunuz. Yeni bir sayfa açıyorsunuz.
Hı hı.
Dün yaptığınız, elde ettiğiniz izlenme, aldığınız etkileşim, insanlar üzerinde oluşturduğunuz etki bir gün sonrasında taşınmıyor. Sıfırdan başlamak zorunda kalıyorsunuz. Yıllarca uzun yayıncılık yapıyorsunuz. En ufak bir hatanızda bütün o yayıncılık sürecinde yaptığınız şey yıkılabiliyor. Takipçi nezdinde. İşte sosyal medya neydi zaten? Takip etmesi, sizin takipçiniz olması yeterlidir.
Hı hı.
Takipten çıktığında tüm o bağı koparmış oluyorsunuz aslında. Normal şartlarda Geleneksel bir anlatıda televizyon kanalında ya da gazetede bir şeyden rahatsız olsanız onu tekraren görmeye devam edersiniz. En azından ben bir daha televizyon kanalını siliyorum artık televizyondan bakmayacağım demezsiniz, zap yaparsınız.
Hı hı.
Ancak sosyal medya tepkiyi direkt de gösterdiği için öyle bir tırnak içinde olumsuz ve sıfırdan her gün başladığımız bir noktaya da gelebiliyor.
Evet, doğru. Doğru, zor bir şey. <laughs> Bir de işin tabii <laughs> evet, biraz öyle oldu.
Biraz böyle dertleşiyormuşuz gibi oldu. Dertler.
Bir de işin tabii sorumluluk tarafı var. O da çok büyük bir yük aslında. Yani milyonlarca insanın takip ettiği ve etkileşim alan bir platformun genel yayın yönetmenliğini yapıyorsunuz. Bu ağır bir yük. Peki bu yani medyada yer alan bu içeriklerin toplumsal farkındalık yaratmadaki toplumsal hassasiyetlere uygun olması için ne tür önlemler alıyorsunuz mesela GZT olarak?
Ya bizim genel manada yaklaşımımız şu aslında. Biz dijital medyada içerik tüketicileriyiz. Profesyonelliği bir kenara bırakıyoruz. Çok iyi içerik tüketici olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
En iyi içeriği tüketmeye çalışıyoruz. Onu beğenmeye çalışıyoruz. Normal profesyonellik dışında. Bunu yaptıkça yavaş yavaş haber merkezine bunu taşımaya başlıyoruz. Bu sefer üretim kısmında da aynı hassasiyeti gösteriyoruz. Yani tüketilemeyecek içeriği üretmemeye başlıyoruz. Paylaşılmayacak içeriği üretmemeye başlıyoruz. Bütün içeriklerimiz de bu kapsamda geliyor.
Hı hı.
Ve ne yaparsak yapalım, çok trajik bir konu da olsa, işte toplumda harekete geçirecek konu da olsa, mesela boykot konusu da vardı. Uluslararası anlamda da hala konuşuluyor.
Hı hı.
Biz o dönemde böyle her gün bir poster yapardık, bir markayla ilişkilendirip ve hala da meydanlarda böyle hem Türkiye'de hem dünyada birçok ülkede taşınan pankartlar haline geldi.
Hı hı.
Bu nedeni de şu, evet bir mesaj var elimizde ama biz bunu doğrudan verdiğimizde çok fazla etkisi olmayacak. İnsanlar işte hikayesinde bunu paylaşmayacak, arkadaşına göndermeyecek, galerisine koymayacak, içselleştirmeyecek aslında. Ancak insanların, takipçilerin çok fazla beğeneceği, içine geleceği ve de ben olsaydım da böyle bir şey üretirdim dediği içerikleri ürettiğimizde daha fazla etkisi olabiliyor. Boykot da bunun içerisinde, bir son dakika habercilik de bunun içerisinde. Ya toplumsal farkındalığı da destekleyebiliyor, yükseltebiliyor. O yüzden hani olumsuz yanlarından bahsettik. Çabucak tüketilmesi, unutulması, bir gün sonra taşınmaması. Ama diğer yandan o günü kurtaracak doneler vermesi açısından da önemli. Çünkü hepimiz telefonda zaten sosyal medyada vakit geçiriyoruz.
Hı hı.
İnsanların cep telefonu alma nedeni aslında sosyal medyada bir yandan vakit geçirmek.
Evet.
Bunu nasıl geçireceğini, nasıl nitelikli hale getireceğini, burada geçirdiği zamanı biraz aslında onu doldurmaya çalışıyoruz ki daha kolay tüketilebilir içerikler olsun.
Hı hı.
Ben olsaydım aynısını yayınlardım, üretirdim desinler ve de ha işte böyle bir içerik istiyorum deyip buna reaksiyon göstersinler.
Hı hı. Evet. Nitelikli vakit geçirmekten bahsederken aslında bir yandan da şunu da düşünmek gerekiyor. Yani yaşadığımız toplumda artık öyle bir bilgi toplumu içerisinde yaşıyoruz ki bilginin yani her kanaldan aktığı bir yerdeyiz ve bir tıkla aslında doğru bilgiyi yanlışa çevirebilecek güce sahibiz. Aslında büyük medya kuruluşları bunda tabii ki katkısı çok büyük ama bireylerin katkısını da ve bireylerin o manipülasyon yeteneklerini de <laughs> unutmamak lazım.
Hı.
Bunu kontrol altına almak mümkün mü?
Aslında hem değil hem de biraz mümkün. Ya birkaç şey açıdan mümkün. İşte nitelikli medya okuryazarlığı arttıkça bu biraz daha mümkün hale gelecek. Bir kişi işte yalan habere imza atan bir hesabı gördüğünde ikincisinde aslında o tuzağa düşmemesi gerekiyor. Maalesef hala düşüyor. Nitelikli medya okuryazarlığı çok yaygınlaşmadı. Tepkisini belki çok fazla göstermiyor. O bir problem ama diğer yandan sosyal medyada zaten etkileşimle var olduğu için, amacı da etkileşim olduğu için, ana amacı. Bu tür içerikler de yine sansasyonel olduğu için ve de daha çok etkileşime açık olduğu için bunlar öne çıkıyor. Yani doğru bir haberin öne çıkmasıyla yanlış, yalan ya da böyle manipülasyona uğramış bir haberin, görselin değeri çok aynı değil sosyal medyada. İkincisi maalesef daha üstlerde. Yani bir normal fotoğraf paylaştınız, işte 1 milyon kişiye ulaştı. Ama böyle manipüle ettiğiniz, sansasyonel ancak doğru olmayan bir görsel yayınladınız, o 10 milyon kişiye ulaştı. Nedeni de çok fazla etkileşim alması, özgün olması, reaksiyon göstermesi, insanlara yorum yapması. Yalan dahi olsa yorum yapıyorlar yani ona. O yorum da sosyal medya platformu için, algoritma için yeterli düzeyde. Hani içeriğin doğruluğuyla yanlışı çok fazla ilgilenmiyor.
Evet.
Ancak bunu biraz daha birkaç aşama ileriye taşıdığımızda artık sosyal medya platformları tırnak içinde güvenilmez hale geldiği için araştırmalar da biraz onu gösteriyor. Bundan 5-10 yıl önce biz böyle GZT'de yeni sosyal medya yayıncılığına başladığımızda insanların yeni haber alma ihtiyacını karşılayan platformlar işte sosyal medya platformlarıydı. Instagram'da, YouTube'da, Twitter'dı ve insanlar birinci, ikinci sıraya mutlaka onları koyuyorlardı. Ancak şu an baktığımızda güvensizlik anlamında da yine 1'e 2 onu koymaya başladılar. Haber alma ihtiyacını iyi bir şekilde karşılayamadı aslında. Bu da platformların etkileşimlerin azalacağını, işte insanların orada değerli vakit geçirmeyeceğini düşündüğünü için biraz daha platformlar geri adım atmaya çalışıyor. Yani yalan haberi biraz daha arka planda tutalım, işte doğrulama platformlarıyla çalışalım, biz iyiyiz mesajı verelim karşı tarafa diye bir çaba içerisindeler ama zaman gösterecek biraz nasıl ilerleyeceğini.
Peki sizce %100 doğru bilgi diye bir şey var mıdır?
%100 doğru bilgi vardır. Ancak sosyal medyada yoktur diyebiliriz. Çünkü bizim çok başımıza geliyor. Bir haber var elimizde ancak bir alanımız var. İşte video yapacaksak 60 saniye 90 saniyelik bir video yapmamız lazım. İşte alanımız varsa bir görüntü yayınlayacaksak onu dikey ekrana koymamız lazım. O yüzden nereye gösterdiğin, hangi ifadeyi tercih ettiğin, hangi ifadeyi çıkardığın çok önemli oluyor. O yapısını da bozabiliyor bazen yanlışlıkla. Örneğin bir infografik yapacaksanız o infografik tablosunda işte 20 tane 30 tane kısa kelime olması gerekir. Ancak sizin elinizde o olayı anlatacak yüzü aşkın kelime vardır. Mecburen bazılarını çıkarmaya başlıyorsunuz. Teraziden yavaş yavaş çekiyorsunuz. Ancak çekerken yapı bozumuna da uğratmamak lazım o içeriği. İşte o yüzden %100 doğru bilgi var ama sosyal medyada verirken onu bazen yanlışlıkla ya da bilerek eksiltebiliyoruz. Eksilttiğimizde karşı tarafta yanlış anlaşılabiliyor. O yüzden temel anlamda şunu dememiz lazım. Biz bir içerik yayınlıyorsak konuyu hiç bilmeyen, tamamen sıfırdan ilk kez bu olaydan haberdar olacak kişi de olayı anlasın.
Ya bir çocuk gibi aslında yaklaşsın, anlasın. O yüzden o bilgi yanlışına çok fazla ön açmayalım diye bir fren yapmak zorunda kalıyoruz. Bütün medya kuruluşları bunu yaptığında aslında doğru bilgi vardır diyebiliriz belki sosyal medyada.
Evet, yani aslında herkesin kendi payına düşeni yapması gerekiyor bu anlamda.
Evet ama doğru bilgi için bu arada çok konuşulan işte Reels bilgisi parantezinde açalım.
Evet.
Reels'taki bilgilerin %90'ı yalan diye. Onlar da yine böyle çok etkileşim alsın diye, çok ilgi çeksin diye. Reels'tan işte az önce bahsettiğimiz en başta da tutundurmak için böyle çok garip bir şekilde bir bilgiyle başlatıyorsunuz ve o bilgi genelde yanlış da olabiliyor. Eskiden Facebook bilgisiydi, artık dönüştü, Reels bilgisine döndü. Onun için bir parantez açalım ama.
Evet, ya da clickbaitler oluyor işte başlangıcında böyle daha sansasyonel bir şeyle başlayıp videonun sonuna doğru çok alakasız bir şeye evrilebiliyor.
Clickbait'ler var.
Yani aslında tüm bunların hepsi toplumsal bir bilinç oluşturuyor uzun vadede. GZT mesela bu anlamda bu amaçla yürüttüğü projeler var mı o toplumsal bilinci doğru oluşturma yönünde?
Aslında var şöyle, bizim temel zaten yola çıkış hikayemiz işte Albayrak Medya Grubu'nun dijital bir medya markası. Zaten bizim bünyemizde gazete, televizyon, radyo, dergiler var. Ancak dijital medya farklı bir yerde olacak. Hem üretim aşamasında hem tüketim aşamasında olacak diye bundan yaklaşık 10 yılı aşıyor, hatta 10 yıl öncesinde başladı bu hikaye. Temel amacımız dijital medyada vakit geçirecek insanlar daha değerli vakit geçirsin. Haber alacak mutlaka buradan. Doğru yerden haberi alsın, doğru şekilde alsın ve de kendini bir şekilde geliştirebilsin içeriklerimizi tüketerek. Hem entelektüel anlamda geliştirsin, hem ufkunu da açsın, hem de gerektiğinde aramıza da katılsın. İnsan kaynağı da sağlayalım buradan ki birçok haber merkezinde aramıza katılan arkadaşımız zaten doğal GZT takipçisi olanlar arasından oluyor. Yani yıllardır zaten GZT'yi takip ediyordu. Bir şekilde yolumuz kesişiyor ve haber merkezine dahil oluyor. Bu yüzden böyle bir misyonumuz var ama diğer yandan toplumsal anlamda da işte bir konu varsa mutlaka biz bunun öncülüğünü yapmaya gayret ediyoruz. Yani kimse konuşmadı, biraz bekleyelim, itidal davranalım değil de işte Doğu Türkistan konusu da aynı, Gazze konusu da aynı. İnsanların çok fazla konuştuğu ne olursa olsun mutlaka biz bir söz sahibi olalım, bir bilgimizi verelim. İnsanlar bunun üzerine olumlu ya da olumsuz tartışsın, konuşsun, bir fikir sahibi olsun istiyoruz. Normal şartlarda işte bir ambulans kampanyası yaptık, Gazze'ye ambulans gönderelim diye. Bir yayın kuruluşunun, medyanın bunu yapması beklenmez, istenmez, gerek de yoktur aslında. Ancak habercilik yapıyoruz ama bu sadece bizim bir kısmımız. İnsani bir yönümüz de var. İnsani yönümüzde genelde işte bu tür adımlarla sağlamlaştırabiliriz. İnsanları da buraya yönlendiririz. Bir şey yapabilirsin yani. İlla ki yayıncı olmana, illaki orada olmana, illaki mesleki anlamda o işi yapmana gerek yok. Bir şekilde temsil edebilirsin, destek olabilirsin. İşte boykot konusunda olduğu gibi paylaşımları sen de paylaşırsın, bunu uygulamaya başlarsın gibi. Böyle insanların hayatına dokunduğumuz birçok konu oluyor aslında. Yeri geldiğinde mutlaka bunu değerlendirmeye çalışıyoruz.
Evet, çok güzel. Yani insanı anlatıyorsunuz, insana anlatıyorsunuz ve insani bir şey de Dokunuyor olmak, orada bir yardımda bulunuyor olmak zaten yaptığınız işin yanı sıra yani bunu yapıyor olmanız gerçekten harika bir şey. Bir de aynı zamanda işin şöyle bir tarafı da var, çevresel etkisi. Mesela geleneksel medya araçlarının üretiminde kullanılan kağıt, mesela kağıt israfı bir noktada aslında çevreye büyük zararları olan bir şey. Ama aynı zamanda dijital medya araçlarının üretiminde de karbon salınımı, karbon ayak izi oluşuyor ve bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum mesela.
Hı hı.
GZT'nin bu anlamda bir çalışması var mı?
Biz de tüketiyoruz biraz diyeyim. Yani şöyle tüketiyoruz aslında. Tabii dijital geleneksele göre biraz daha temiz bir alanda diyelim. Ancak örneğin şu sırada yapay zeka üretimi çok konuşuluyor. Ve yapay zekada biz de mesela görsellerimizi, metinlerimizi sürekli yapay zekadan üretiyoruz.
Hı hı.
Ancak bunu üretirken çok fazla işte su israfı sanıyorum yapılıyor.
Hı hı.
İşte her bir görsel için, her 8-10 görsel için 1 litre su harcanıyor gibi gibi böyle birkaç bilgi var.
Hı hı.
Henüz tam formülleştirilmedi belki ama mutlaka bir katkısı, etkisi oluyor zaten. Bu üretim kısmı. Bir de tüketim kısmı var.
Hı hı.
Sürekli cep telefonu kullanıyoruz. Dijital temizlik hareketleri her yıl yapılıyor böyle, hem mailinizi temizleyin, sosyal medyalarınızı temizleyin. Çünkü gerçekten bir şeyin var olması, hani dijitalde olması, rakamlı olması çok da fazla fark etmiyor aslında. Mutlaka bir etkisi var.
Hı hı.
Buna biraz dikkat ediyoruz ama diğer yandan tabii temel gayemiz haber vermek. O yüzden biraz tolere edilebilir noktada olabiliyor. Yani ürettiğimiz şey için harcanan konu ile ürettiğimiz şeyin karşılığı denk oluyorsa, yani bir şeye fayda sağlıyorsa şu an için dijital biraz daha temiz konuda, o alanda diyebiliriz.
Hı hı. Yapay zekadan bahsettiniz mesela. Teknolojinin gelişimiyle aslında çalıştığınız alandaki, yani çalışabileceğiniz alan da çok gelişiyor ve dijital habercilik alanında ne gibi gelişmeler öngörüyorsunuz ya da ulaşmak istediğiniz bir yer var mı?
Aslında çok alan var yapay zekada kullandığımızda hatta. Şimdi birincisi en çok bizim ilgimizi çeken, heyecanlandıran konu YouTube kanalımızı biz globalleştirdik ve de çok uluslu bir yapıda yayıncılık yapmaya başladık. O da şöyle oldu. YouTube'un verdiği bir özellik ama yapay zekayı doğrudan kullanıyoruz. Editörümüzün anlattığı videodaki sesini yapay zeka klonluyor.
Hı hı.
Sonra bu klondaki Türkçe metni yabancı dile çeviriyor. İstediğiniz dile, İspanyolca, İngilizce, Arapça. Biz 5 dilde yayıncılık yapıyoruz dublaj anlamında. Sonra bunu videonun üzerine yerleştiriyor. Sonra müzikleri yerleştiriyor. Bize teslim ediyor o ses dosyasını. Tamamen robotik bir ortamdan bahsediyoruz. Tabii kontrol etmemiz gerekiyor hala da yapay zeka muazzam noktada değil. İnsani bir şekilde yaklaşmıyor hala. Robotik olduğu için kelime telaffuzu, çevirisi, seslendirmesi mutlaka hataya açık olduğu için kontrol etmek zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Ancak doğrudan bir sesin klonlanması ve o kişinin istediği dilde konuşması yayıncılık için muazzam bir noktada.
Hı hı.
Diğer yandan görsel oluşturma anlamında çok kullanıyoruz.
YouTube'daki bütün kapaklarımızı artık yapay zekadan prompt alıyoruz. Ona özel başlık üretiyoruz. Sonrasında görseli de orada oluşturuyoruz. İşte hangisi ilgi çekici olabilir biraz daha oradan ölçmeye çalışıyoruz. Yarıştığımız noktada var, hala yapay zeka 1-0 önde değil yani. Bizim de bazen dediğimiz daha önde çıkabiliyor. O AB testlerini yaptığımızda. Videonun içerisinde kurgu aşamasında kullanabiliyoruz yapay zeka. Hem görüntüyü zenginleştirme hem kaliteli hale getirme anlamında. Bu tabii şu an bir kısmı. Ancak hayatımıza girdikçe, haber merkezine dahil oldukça mutlaka yeni yeni böyle bir şey diyoruz. Hani sandalyesi var artık yapay zekanın haber merkezinde. Belki o sandalye sayıları da artacak gibi gözüküyor.
Acaba o sandalye sayıları artarken içeriden birileri azalacak mı?
Onlar azalmaz çünkü onlar da o da yine bir tartışma konusu ama mesela prompt oluşturma gibi bir alan var.
<laughs> O da ayrı bir mevzu.
İşte prompt mühendisliği var, hatta Avrupa'da çok yaygınlaştı, Türkiye'de de olur. Gerçekten yapay zeka aslında arama motoru gibi bir sistem ve de sonra doğru soruyu sormadığınızda çok da iyi sonuç alamıyorsunuz.
Evet.
O doğru soruyu sormak için de biraz çaba sarf etmeniz gerekiyor. Yönlendirmeniz lazım, eğitmeniz lazım. O yüzden sandalye eksikliği değil ama dönüşümü mutlaka açık gözüküyor şu an.
Evet, çünkü bu anlamda mesela özellikle genç gazeteci olmak isteyen insanlar için, yani yapay zekanın gelişimiyle birlikte acaba bizim meslek birazcık sallantıda mı diye tereddüt eden çok fazla insan var ve sizin gibi olmak isteyen de bir sürü genç var. Son olarak mesela onlara, yaptığınız işe hayranlık duyan milyonlarca gence ne önerirsiniz? Bugün ben olsaydım, bugün yaşıyor olsaydım ve şu anda yeni mezun olmuş olsaydım kesinlikle şunu yapardım, siz de şunu yapın dediğiniz bir şey var mı?
Yaptığımızı yapmayın diyormuşum yine. Ancak şöyle, yeni mezun olan kişi aslında şunu söylerim, biraz üzülsün. Çünkü mezun olduktan sonra başlanabilecek bir iş değil artık yeni medya, gazetecilik sektörü. Bizim zamanımızda öyleydi çünkü mezun olduğunuzda zaten işe girebiliyordunuz. Öğrenciyken hem çalışamazdınız hem kurum sayısı azdı, zaten istihdam zordu. Şu an okurken mutlaka başlaması gerekiyor bu cepte. Birinci sınıftan başlasın. Dijital yayıncılıkta başlasın. Bir platform seçsin, platform üzerinden kendi hesap açıp yayınlar yapmaya başlasın. Bir medya markasının illaki üyesi olmasına gerek yok. Zaten artık her şey çok eşitlendi yani. Bir kişisel hesapla bir koca medya markasının üretim aşaması, etkileşimi, ürettiği platform hep aynı zaten, denkleşti. O yüzden rekabet dahi edebilir yani, üzerine de hatta çıkabilir. O yüzden bu zamanı, öğrenciyken geçirdiği zamanı, hadi mezun olduysa da daha da doğrudan böyle daha çok zaman harcayarak bir şekilde bir sosyal medya hesabı açıp bir şeyler üretsin mutlaka. Bunu bizlerle paylaşsın. Biz heyecanla zaten bir CV'de link gördüğümüzde hani bizi en heyecanlandıran şey, hiç yukarıya okumadan da direkt linke tıklıyoruz. Çünkü tam bir portföy sunmuş oluyor size. İmkan verildiğinde ne yapabileceğini gösteriyor. O açıdan bizim için önemli. Ve son böyle 3 yıldır haber merkezi aramıza katılan arkadaşım birçoğu dediğim şekilde aslında aramıza katıldı. Çok güzel bir medya, işte sosyal medya platformundan bir hesap açtı, bir şeyler üretti. Bazen çok izlenmiş oldu, bazen hiç izlenmemiş oldu. Bizim için önemli değil o. Ama baktık ki güzel şeyler var burada ve de aramıza katıldı. Şu an GST'de yayın yapıyor. O yüzden izleyenlere biraz onu tavsiye edebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık, iyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizi dinleyen ve izleyen tüm dinleyicilerimize ve izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.